Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane tadında çok lezzetli, çok pratik bir tatlı tarifim var. Bugün sizlerle yalancı tavuk göğsünü yapacağız. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Şimdi malzemelere geçelim. Yalancı tavuk göğsü için gerekli malzemeler: bir litre süt, bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, bir paket vanilin. Üstünü süslemek için tarçın kullanabilirsiniz. Tatlımın yapımına geçtim. İlk olarak tenceremi ocağımın üstüne aldım. Orta ateşte açtım. Yağımı tencereme ilave ettim ve erimesini sağlıyorum. Yağımı eritme işlemim bitti. Şimdi de unumu ilave ediyorum. Bir su bardağı unum vardı. Onu kullanacağım. Unumun bu aşamada iyice erimesi gerekiyor. Yavaş yavaş sabırlı bir şekilde unumuzu yağımızın içinde karıştırıyoruz. Unun kokusu çıkana kadar tamamen eridiğinde diğer malzemeleri eklemeye geçebiliriz. Unumu kavurma işlemim bitti. Bunu zaten çıkan kokudan da anlayabiliyorsunuz. Şimdi bir litre sütüm vardı. Onu da tencereme ilave edip güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi karışımım iyice koyulaştı. Kıvam aldı neredeyse. Aslında bu aşamada kaynatmadım. Gördüğünüz gibi üzeri fokurdamıyor. Sadece, e, bayağı bir ısındı. Bu aşamada şeker ilavesi yapacağım. Bir su bardağı toz şekerim vardı. Onu da tencereme ilave edip karıştıracağım. Burada önemli olan püf noktası, karışım tamamen kaynamadan süt iyice sıcakken şekerin bu sıcaklıkta erimesini sağlamak.
Artık şekerim de içinde eridi. Zaten tavuk göğsüm hazır. Gördüğünüz gibi fokurduyor. Şimdi tenceremin altını kapatıyorum. İlk sıcağının geçmesini bekleyeceğim. Tavuk göğsümün ilk sıcaklığı geçti. Şimdi içerisine vanilinimi ekleyip karıştırıyorum. Tavuk göğsümüzün tamamen pürüzsüz bir hal alması için blenderdan geçireceğiz. Bu işlemi kesinlikle uygulamanız gerekiyor. Çünkü içerisinde un olduğundan ara ara topaklanmalar meydana gelmiş olabilir. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Tavuk göğsüm artık hazır. Şöyle göstereyim kıvamını sizlere. Gayet akışkan oldu. Şimdi tavuk göğsümü bir borcamın içerisine döküyorum. Daha sonra borcamı buzdolabına alıp yaklaşık en az iki üç saat dinlendirmemiz gerekiyor. Soğumasını bekleyeceğiz. Tavuk göğsüm soğudu. Dolaptan çıkarttım. Şimdi de dilimleme işlemine geçiyorum. Daha sonra da süslemesini yapacağım. Tavuk göğsüm artık hazır. Üzerinde süsledim. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Şöyle bir dilimini servis tabağına alıp kıvamını ve şeklini sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten bu tarif o kadar kolay ve pratik ki misafirleriniz için tercih edebilirsiniz. Bakın şöyle kıvamı da çok güzel oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Eğer benden özel bir isteğiniz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Sevgiler.